Herkese merhabalar. Bu videoda eğer Kaiser'den sağlık sigortanız varsa nasıl doktorunuza ulaşabilirsiniz? Sağlık sigortanızı daha iyi nasıl kullanabilirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle iki konuyu belirtelim Kaiser'le ilgili. Birincisi, eğer Kaiser'den sağlık sigortanız varsa Kaiser'in doktor, hastane, eczane, urgent care'lerini kullanmanız gerekir. Tüm sağlık ihtiyaçlarınızı Kaiser içerisinde görmeniz gerekir. İkinci hususi mesele de Kaiser H M O sistemidir. Yani bir aile doktoru vardır. Size sistem aile doktoru tayin eder. Her türlü sağlık probleminizde aile doktorunuzdan randevu alırsınız, ona gidersiniz. Ondan sonra duruma göre uzman doktora sizi sevk eder. Yine Kaiser içerisinde devam edersiniz. Kaiser sağlık sigortasına kayıt olduktan sonra Kaiser firması size sağlık sigorta kartı gönderir. Medical I D number yazar bir numara kart üzerinde. Yapılması gereken ilk şey web sitesine giderek Kaiser'in online hesap oluşturmak. Bu sayede hem doktorunuzdan randevu alabilirsiniz, randevularınızı ta- takip edebilirsiniz, sağlık sigorta geçmişinizi, randevularınızı, eczanenizi, yani her türlü sigorta ile alakalı işlemi online hesabınızda görebilirsiniz. Nasıl oluşturuyorsunuz online hesabı ve online hesabı nasıl kullanıyorsunuz? Bunu gösterelim. healthy nokta kaiser permanente nokta org web sitesine gidiyorsunuz. İlk önce Kaiser'in web sitesini. Sonrasında eğer bir hesabınız yoksa şu kısımda register yapıyorsunuz. Register'a tıklıyorsunuz. Sonrasında altta bir sayfa açılıyor. Eğer online hesabınız varsa zaten giriyorsunuz. Yoksa da Create My Account diyorsunuz. Buradan online hesap oluşturuyorsunuz. Online hesap oluşturarak hesabınıza giriyorsunuz. Eğer bir hesabınız varsa veya online hesap oluştuktan sonra hesabınızın içine giriyorsunuz. Benim şu an aktif olmayan, daha önce kullandığım Kaiser, e, hesabı üzerinden ben, e, göstereceğim. Hesabın içine girdikten sonra genelde şu kısımda doktorunuzla alakalı bilgi görürsünüz. Yani şurada Care Team olarak doktorunuzun fotoğrafını, ismini görürsünüz. Size sistemin atamış olduğu bir aile doktorudur bu. İsterseniz bu doktoru her zaman değiştirebilirsiniz. Doktorunuzun bütün profilini, kendisiyle alakalı bilgiyi burada görebiliyorsunuz. Her türlü bilgiyi. Doktorunuza özel mesaj atabilirsiniz burada, soru sorabilirsiniz. Her türlü sağlığınızla alakalı herhangi bir şey sormak isterseniz. Buradan Message Center'dan mesaj oluşturup doktorunuza ulaşabilirsiniz. Randevu talep etmek istiyorsunuz, randevu schedule etmek istiyorsunuz. Schedule an Appointment'a tıklayarak doktorunuzdan randevu alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Kaiser'in buradan, aynı zamanda Kaiser'in online hesabında Şu üst kısımda gördüğünüz üzere sağlık geçmişinizle alakalı medical record, tüm randevularınızı, geçmişteki e, doktorunuzun size vermiş olduğu testler, bütün randevuları buradan geçmiş her türlü sağlık randevularınızı görebiliyorsunuz. Yine appointment'ları, randevuları burada takip edebiliyorsunuz. Planınızla alakalı tüm bilgiyi bu Coverage and Cost kısmından görebiliyorsunuz. Burada planınızla alakalı bilgi yazar. Aynı zamanda ödemelerinizi, sağlık sigorta ödemelerinizi de bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Bu kısımdan geçmiş ödemelerinizi görebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada farklı Health and Wellness'ta da size tavsiyeler, daha sağlıklı olabilme adına tavsiyeleri görebilirsiniz. Dolayısıyla çok kullanışlı bir şekilde Kaiser'in online hesabını kullanabilirsiniz. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.